اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Kılsaydın, ayetin bize vermiş olduğu mesajda olduğu gibi seni bütün kötülüklerden ve fuhşiyattan alıkoyması gerekiyor. Koymuyorsa problem bizde. Peki problemin kaynağı ne? Problemin kaynağı ibadetlerimizi bilinçli şekilde yapmadığımızdan kaynaklanıyor. Bu camiye neden geldiğimizin farkında olmadığımızdan, namaz kılarak Rabbimizden ne istediğimizin bilincinde olmadığımızdan dolayı o kılmış olduğumuz namazlar bizi kötülüklerden alıkoymuyor. Eğer biz bilinçli ve şuurlu bir şekilde özüne inerek, bilgili olarak o namazı kılsaydık, bizi o fuhşiyatlardan engel olacaktı. Yani biz kendimize şunu soracaktık. Rabbim ayeti kerimesinde kılmış olduğum namazın beni kötülüklerden ve fuhşiyattan alıkoyacağını bana emretti, söyledi. Ben bunu biliyorum. Bu bildiğimi de hayatımda uyguluyorum, namaz kılıyorum. Namaz kılıyorum ama hepinizi tenzih ediyorum. Gidip faiz alıyorum. Allah bana faiz alma dedi ama ben gidip alıyorum. Allah bana dedikodu yapma dedi, ben dedikodu yapıyorum. Müslüman kardeşine yardım et dedi, ben etmiyorum. Adaletli davran dedi, adaletli davranmıyorum. O zaman buradaki sorun kimde diye hiç nefislerimize sorduk mu? Bu şapkaları çıkarıp önümüze koyduk mu? Biz nerede, ne yanlış yapıyoruz dedik mi? Demediysek bu namazları ömrümüz boyunca kılarız ama sonucunda saymış olduğum bütün kötülükleri de en acısı namaz kılarak, oruç tutarak, zekat vererek, kurban keserek yapmış oluruz.
Adam ben inanmıyorum diyor. İnanmadığım için kılmıyorum diyor. Saymış olduğumuz bütün kötülükleri, adaletsizliği, faiz almayı, zinayı, içki içmeyi, kumar oynamayı, at yarışı oynamayı, şans oyunu oynamayı hepsini yapıyorum diyor. Biz inandık diyoruz, namaz kılıyoruz. Biz de onun gibi yapıyoruz. Bu nasıl olacak? Böyle bir şey yok aziz kardeşlerim. Hepimiz kendimize çeki düzen vereceğiz. Ben bu ibadeti Allah için yapıyorsam Allah bana karşılığında bu yapmış olduğun ibadet seni kötülükten alıkoyar diyorsa ben de bu var mı yok mu diye oturup kendimi çek etmem gerekiyor. Eğer namazı kıldığım halde hala kötülük yapıyorsam o zaman ben nefsimi terbiye edemiyorum. Terbiye etmek için neler yapmam diye çaba, uğraş haline girmemiz gerekiyor. Yıllarca namaz kılarız. Şu gök kubbenin altında toplanırız. O namaza imamla beraber durduğumuz vakitte çarşı pazar gezer dururuz. Bu arabayı kaça satsam diye o namazda düşünmeye başlarız. Ne yemek yesem diye o namazda düşünmeye başlarız. Namazda mıyız? Başka yerde miyiz belli değil. Rabbim yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eylesin. Rabbim kabul eylesin. Kendi yolundan ayırmasın. Kabe-i Muazzama'da Efendimizin mescidinde yapılan duaların zümresine yapmış olduğumuz duamızı dahil eylesin ve kabul eylesin inşallah. Tüm ölmüşlerimizin ruhlarına, şehitlerimizin ruhları için El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على.